Evet kıymetli Manisalılar. En son söyleyeceğimi başta söylemek istiyorum. Manisa'mızın stratejik oy kullanma zamanı gelmiştir. Maalesef dün bir siyasi partinin il ve ilçe başkanlıkları, belediyelerimizin gariban personelini de kullanarak, zorla kullanarak Manisa'mızda Sözcü gazetesini taklit edip sahte gazete dağıtımına girmişlerdir. İYİ Partimize, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik iftiralarla dolu bu gazete her dönem kendinin arkasında bir kişiyi milletvekili adayı göstererek ama 5 dönemdir Manisa'ya bir çivi dahi çakmayan kişinin bu dönemde yeniden baraj altındaki oyları üstüne geçirmek için bizlere attığı iftiralarla dolu bir gazetedir. Şunu hepimiz biliyoruz ki sizin bir hayaliniz olabilir ama sizin bu hayalinizin sonunda bu arkadaşımız yeniden Manisa milletvekili seçilmeyecektir. Şimdi stratejik oy kullanmanın zamanıdır. Bu iftiralara cevap vermenin zamanıdır. Manisalımızın İYİ Parti'ye sahip çıkmasının zamanıdır. İYİ Parti'ye vereceğiniz her oy bu kişinin mecliste olmasını engelleyecek ve İYİ Parti'nin daha fazla milletvekilleri çıkarmasına olanak sağlayacaktır. Manisa'mızı Sayın Meral Akşener'e ve Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na sahip çıkmaya çağırıyorum.